Bir nehir akıyor. Şimdi nehrin debisini bilirseniz, hızını, ne kadar hızlı akıyorsa, suyun kaldırma kuvvetini bilirseniz, konsantrasyonunu bilirseniz, yani orada ne kadar çamur vardır, ne kadar işte boya vardır, şu vardır, bu vardır, atık vardır, onu bilirseniz. Onun ısısını bilirseniz, nehrin yatağındaki taşları bilirseniz, derinliğini bilirseniz, kenarlardaki taşları bilirseniz, havanın ısısını bilirseniz, rüzgarın ısısını ve yönünü ve hızını bilirseniz, o nehre bir cisim atsak, diyelim ki bir ölü köpek atalım oraya. Ölü bir köpek atsak, canlı değil yalnız, dikkat et. Bakın can önemli. Ölü bir köpek atsak, o köpeğin ağırlığını bilsek, o köpeğin rengini bilsek, o köpeğin yüz ölçümünü bilsek, efendim söyleyeyim, suyun kaldırma kuvvetiyle biz o köpeğin nerede kıyıya vuracağını bilir miyiz?
Biliriz.
Peki bu sihir midir? Değildir, kehanettir, matematiktir. Bakın bilirsen keramet diye bir şey ortadan kalmaz. Keramet de matematiktir. Yeter ki bil. Bilgi güçtür. Bilgi aynı zamanda enerjidir de. Bakın bilgi hem güçtür. Knowledge is the power, power is knowledge. Ama bilgi aynı zamanda da enerjidir.